Acaba burada kim var? Ben zombiyim. Aa. Yüz ne kadar güzelmiş. Keşke gerçek hayatta olsaydı. Çok canım çekti. He? O bir insan mı? Oh my god. Sen kimsin lan? Terbiyesiz, yürü git. Şimdi benim silahım nerede bakayım? Sen öl. Git, git, git. Hey sen, seni vurmamı istemiyorsan kanalıma abone ol. Miraç olsunlar artık abone. Evet arkadaşlar, abone olun lütfen. Bakın Ahmet abi de söylüyor. Değil mi Ahmet abi? Evet evet. Lütfen Miraç'ın kanalına ve diğer kanalımıza abone olun. Evet arkadaşlar, diğer kanalımızın adı e, nedir? Unuttum arkadaşlar. Neydi unuttum arkadaşlar, neyse. Hadi zombi videomuza devam edelim. Evet Ahmet abi, başlayalım. Başlayalım mı? Evet. Evet işte ya. Allah Allah. Nerede bu zombi ya? Allah, koş koş. Hey. O, o çocuğum değil mi? Ya Muhammed, hadi eve git, burada zombi var.
Ya baba ya, bırak beni ya.
Çocuğu mu?
Baba bırak beni ya. Zombi beni elledi.
Zombinin elinin... Tövbe estağfurullah. Dediğim şöyle biraz ya. Nasıl bir mermi olmuşum. Of, mermiye bak. Neyse. Ben de bakkaldan süt falan alayım. Allah Allah. Akşam eve gidecektim. Ne alsam bakayım. Hadi biraz elma alayım. Oh. Lan yeme. Allah Allah. Tamam. Biraz da muz alayım. Hadi yiyorum ya. Ne doyuyor bu? Bu neymiş ya? Allah bana su lazım. Akşam. İftar da yapıyorum. Evet. Oruç bitti ama ben hala tutuyorum. Neyse. Ben alayım. Ya niye alayım ki zaten? Evime gideyim, orada yiyeyim böyle. Neyse ben de evime gideyim arkadaşlar. Vallahi garibim vallahi. Bir tane külüstür araba var, o da şu. Canım arabam. Canım arabam. Allah Allah. Şöyle biraz büyük koyayım. Şunları koyayım.
Bu ne lan? Yeni bir köye geçiyorum. Buralar sonradır. Zaten köy gibi yer. Ama beni fakir zannettiler. Ama ben insanların kalbini çalıyorum. Ha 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 ha. Işığımı kapatayım da kimse görmesin. Neyse, buraya da geçeyim o tarafa. Oh. Yine oy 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 oy. Biraz daha yiyeyim şundan. Biraz da şundan yiyeyim. Kendimi korumak için bir tek bu var. Şunu biraz. Bura köy gibi gözüküyor ama öyle gelmiyor. Şöyle biraz şunu yapayım. Hey, ne yapıyorsun? Lan ne oluyor? Lan gir içeri. Lan bunu nasıl kilitleyeceğiz? Olamaz. Direkt hapse yolla. Yollarım seni. Çabuk git. Seni gide ihtiyar. Ben bu durumla düşecek adam mıydım ya? Tipimden korkuyorum. Yakışıklılığım gitti ya. Şu tipe bak. Lan cebimde yedi kıyafetlerim vardı. Lan cebimden çıkan kıyafetim ben tamamına. Tövbe estağfurullah. Lan bu ne? Lan. Lan. Bu benim sünnet atarken küçüklüğümdeki. Hayır, küçüklüğümdeki sünnet kıyafetimi getirmeyin. Hayır. Çıkarın beni. Ne yapacağım? Lan onları seçmiştim. Lan ne yaptım ben? Bakayım başka kıyafetim var mı? Tam benim getireceğim kıyafetim tam tövbe estağfurullah. Bismillah. Lan ben iyice karaya döndüm. Demez olaydım. Lan sesime ne oldu? Aa! Aa! Ben kendimden utandım ya. Tövbe estağfurullah. Lan çıkarın beni buradan. Çıkarın. Çıkarın. Ay, burası da neresi ya?
Kafam gitti galiba. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım sevmişsinizdir. E, zombi çok zombiyle ilgili çekemedim ama bayağı bir çektim arkadaşlar. Evet, yarın yeni video gelecek arkadaşlar. Umarım kaçırmazsınız.